Beyler.
Murat çok güzel.
Oğlum.
Soldan geliyor. Gelmiyor. Akın molotof attım kanka.
Solda dur. Ha, kapıdan gelmesin.
Çok az daha. üç saniye Murat. Çatıdan geldi.
Tamam kaldırdım.
Akın Akın.
Marked an open door.
Tamam.
Tamam seni kaldırdım ya.
Değil. Dış. Dışarıya mı vurdu Murat?
Aha yok yok dışarı içeriki baygın aldım.
Akın molotof attım önüne, dikkat et.
Help!
Az at üstte balkon balkon beyler.
Abi.
Balkonlu balkonlu. Balkonlu arkanız arkanız.
Arkamız
Enemies ahead!
Geldim.
arkamız.
Ne alaka lan?
Yukarıdan atlamıştır ya. Can.
Bende kart var, geliyorum.
Ah be.
Abi içeri girdi burada.
Ora ne alaka lan?
Öf öf.
Murat dayan ya, ben balkonluya geçtim.
Help!
Ah be.
Ay. Oğlum bura ne alaka ya? Adam molotof molotof her şey attı.
Murat çatıya mı iniyorsun?
Abi ben kayadayım şu an.
Tamam ben çatıya ineceğim. Abi ne alaka ya o balkonlu? Psiko dayan kanka, geliyorum.
Kanka dayanıyorum da.
Bunlar beni biliyor ya Akın abi. Bomba atarsa öleceğim.
Tek kalmadı.
Tamam çatıya çıkarsan seni de korurum.
Korusun da işte bomba atarsa sıkıntı.
Helal. Geldim geldim geldim, az kaldı. Murat sen de in çatıya.
yirmi mermim var.
Adam küçük odada mı lan?
Geliyorum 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 kanka.
Yanlış mı aldım sesi?
Tamam çatıdayım.
Akın abi bunlar kalabalık ha.
Kanka.
Evet evet.
iki üç kişi.
Bunu benim binada da var ha.
Çatıya atlayayım mı kanka,
Evet evet.
Aa hangara indi hangara.
atlıyorum.
Psikodayım.
Marked a location.
Hangara indi, hangar çatısı.
Hangar çatısı psikodayım.
Ay bir canı var be. Evin baygın.
Tamam benim benim bura baygın.
Abi şu, şuradan baygın alırsak oynarız.
Tamam güzel. Aynen aynen buradan baygın yaptık mı oynayacağız. Murat diğer kapıda bekle.
Tamam.
Şuradan bir bayacağım. Bir bomba alacağım kanka, bir saniye.
Bombala kanka burayı.
Ben geçeyim Akın abi
Ee, bomba yok.
Ama hangar hangar var ha, ona göre bak şurası var.
oraya geçmeye çalışayım.
Tamam kanka.
Enemies ahead!
Hangarda Uzi var zaten.
Ay
Ah be.
Yapma be.
gözüküyormuşum ya.
Yapma be.
Ben kapalıyım sandım ha.
Çok sıkıntı oldu.
Ben geçeyim mi sana?
Şeyle gelemez misin? Balonla.
Paraşütle gelirim.
Ama dikkat etmen lazım Akın.
Abi vurabilir ya.
Yok yok geldim.
Helalsin. Çabuk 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 çabuk. beş yüz I Q.
Sen rahat ol. Bomba geliyor.
Erkekler bana sis atıyor. Abi bomba sıcak sis atıyor.
Bomba versene psiko, var mı?
Hiç yok kanka.
Hangarın çatıda mı halen o?
Abi.
Evet hangar çatı var.
Abi başka takım geldi ya. Şuraya oynamamız lazım. Hangara başka takım geldi hangara.
Kanka nasıl oynayacağız ki ya?
Ya ben üstten atlayacağım, siz alttan gireceksiniz. Bu kadar.
Araba geldi. Uy, yine kafam sırdı ha.
Hangarın çatıyı vurdular mı acaba ya?
Abi o o vurulmuştur. Aa tepe de geldi.
Ya ben oynuyorum kanka ya.
Tamam oynayın abi oynayın oynayın.
Akın canı az kanka. Birisinin canı yarım.
Ya bir kere ikisi de içeride ya.
İkisi de, ikisi de baygın, iki
Ya.
Ah be, temiz
baygın.
Abi abi.
herhalde.
Tepe vuruyor.
Direkt çekmeyi oynuyor ya. Allah'ım yarabbim ya.
Şu ağaçta bak, şu ağaçta.
Marked a location.
Lan nasıl loot çekiyorsun?
I got supplies.
Ben hangar tarafını tutacağım.
Tamam ağacı bayacağım.
Oraya geçiyorum.
Geliyorum ben de.
Ağacı çektim abi ben.
Hangar bakıyor.
Nereye salladı o? Sol tarla mı salladı Akın?
Öldü mü? Buradan birini vurdum ama.
Arkayı vurdum arkayı.
Enemies ahead.
Ben arkayı vurdum abi.
Tamam.
Tamam. Ha sol sol. Akın şurada. Bomba var mı Akın?
Marked a location.
Yok.
Bomba atacak kanka.
Sen de ben hangara bakıyorum.
Murat şey diğeri.
O baygın abi, sol baygın.
Ha tamam.
Hangar içi var.
I need a grip.
Bu öldü mü direkt?
Enemies ahead.
Orada loot sandığı var ama bilmiyorum.
Hadi.
Yo smoke smoke.
Aa sisliyor sisliyor. Yok baygın baygın tamam.
Tamam
Geçecek.
Benimkini çektiniz mi siz?
geçerse çekelim.
Geçti.
Haydi.
Baygın helal. Ben oynuyorum hangara ya dayı.
Geldim.
Ben de öyle buggy benim.
Okey.
Var mı başka?
Bilmiyorum ki.
Yok gibi ya, baygın bu da. Pusuyorsa bilmiyorum.
Yok yok yok.
Baturgame.
O geliyor geliyor.
Bize mi gel?
Yok.
Their vehicle is smoking.
Ay.
Lan kaç kilo aldım lan? Bir kilo aldım.
Sen bir kill aldın.
<laughs> Ah be.
Ben kaç aldım?
Ben de iki aldım oğlum. Sen de bir aldın.
Arkasından geliyordu ama ha.
Ben de bir aldım ya. Bu ne?
Ha, iki de ben aldım.
Bir tane ben aldım.
Ulan nasıl vurduydum be?
<laughs> Drop var.
Enemies ahead.
Kanka onları kovalıyorlar mıydı? Gatkadan mı salladılar?
Birine sıkıyorlardı. Buradan birine sıkıyorlardı galiba ya.
Enemies ahead.
Oraya sıkıyorlardı.
Hayır abi, sana sıkıyorlardı. Aa lan V S S var.
Vallahi mi lan?
Yo yo. O, şuradan bir yerden sıkıyor herhalde V S S'ler.
Marked a location.
Bana sıkıyorlarsa bir mermi bile gelmedi bana. <laughs> Diyorum. iki üç kişiler ha.
Psikoloğa ölecek ha.
Adam çatıya çıkacak.
Marked a location.
iki üç kişi burada.
Tamam, diğer...
Enemies ahead.
Sen varsın yanımda, beni kim öldürebilir?
Beni duyuyor musunuz?
Gördüm gördüm gördüm.
Atın şuraya, atın şuraya. Helalsin, helalsin.
Hayır be. Tek yemiyor ya şu A M R nasıl bir silahsa. Var diyor da.
Nereye geçtiler?
Kanka şu evde iki kişi. Dur atamadım.
Marked a location.
Ağaca geçti biri, buraya geçti.
Enemies ahead.
Geçti mi? Eve de oyna oynadı, ben sıktım da.
Biri buraya geçti.
Enemies ahead.
Birisi de çatıda ha şurada.
Marked a
Ben alandayım.
Aynen.
location.
Ama onlar alan mısın?
Ne oluyor lan?
Dayı. Koruyacağıma ölürsen.
Gelecekler. Arabayı aldılar, arabayı aldılar.
Oynayacaklar ha.
Sağ taraftan gelecek akın.
Marked a location.
Sağ taraftan evet geldiler.
Oy Baturgame G G.
Oho bu dayı oğulları ne yaptı ya? <laughs>
<laughs>
Dayı A M R'ye bir tane bir vuracaktım bu.
Mermi yoktu ki la. Korkunun gözünü seveyim.
İnşallah izleyemem ya.
He.